Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık çok güzel sucuklu artan simitlerimizi değerlendirip güzel bir omlet yapacağız. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, simitli omletimiz için malzemelerimiz: üç tane yumurtamız var. Biraz tuz koyacağız. Biraz pul biber, dilimlenmiş sucuklarımız var. Bir yemek kaşığı kadar süt ve önceden kalmış şöyle yarım simitimiz var. Bunu değerlendireceğiz. Ve kıyılmış maydanozumuz. Şimdi hep beraber yapmaya başlayalım. Kabımıza yumurtalarımızı ekliyoruz. Sütümüzü ekleyelim. Ve bir çay kaşığı kadar tuz. Biberimizi ve maydanozlarımızı ekleyip bunları bir çırpalım. Şimdi simitimizi küçük parçalara bölelim ve yumurtamıza ilave edeceğiz. Böyle ince ince kesersek daha güzel olur. Hem kalan simitimiz atılmamış, ziyan olmamış oluyor. Hem de çok güzel bir kahvaltılık oluyor, emin olun. Yumurtalarımızı, simitlerimizi de ekleyelim. Ve şöyle bir karıştıralım. iki üç dakika bekletirsek çok iyi olur. Simitlerimiz de biraz yumuşamış olur. Biz de bu arada tavamızı hazırlayalım ocağımıza. Evet, ocağımızın altını yakalım. Ve biraz zeytinyağı gezdirelim.
Her yerine gezdirelim yağımızı. Yapışmasın. Omletimizi dökelim. Dilimlediğimiz sucuklarımızı da ilave edelim üzerine. Bir kapak yardımıyla ters çevirelim. Ondan sonra alt tarafını kızartacağız. Evet, omletimizi alt üst ettik. Şimdi alt tarafını da kızartalım. Sonra servise hazır. Evet arkadaşlar, omletimiz pişti. Servise hazır. Çok da lezzetli görünüyor. Afiyet şeker olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.